Selamun aleyküm. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Şehriyeyi ben de doldurdum da. Bir pakette makarna haşlayacağım. Şeyim var, taze fasulyem var. Şu da hurma kurumuş. Yunus getirmişti bunu, bayağı oluyor. Kimse değmemiş, kurumuş. Toprağın içine diyorum gömsem olur mu? Sorarım yine de Esra yer mi yemez mi? <clears throat> Bilemedim. Biraz Yusuf'a bağırdım. Anca ona gücüm yetiyor, ne yapayım? Efendim? Sen oraları biliyorsun değil mi? Portakal, şey, limon. Ay ne sıktım sana. Evet, bunlar ablanın ıslandı. Çünkü ben oraya koydum. Sen portakal suyunu döktün. Ne yaptık? Babaanne sana hiç kızmadan sildi, toparladı. Değil mi? Kızmadı yani babaanne, biliyorsun değil mi? Aferin oğluma benim. <clears throat> Ama benim oğlum. Yiyecek mi? Götür içeriği. Tamam götür. Götür anne onu. He. Ne? Ne oldu anne? Şöyle az bir ceviz var. Yunus dün getirdi. Şey bu, söyleyin. Salça da biber salçası. Biber salçası çok vardı. Ben buzluğa attım biraz poşette. Birazcığını da ayırdım, böyle acılı yaparım dedim. İnanır mısınız, canım hiçbir şey istemiyor zoraki. Hani canımı istetmeye çalışıyorum. Bir şeyler istesin yiyeyim. Uykum var. Uyumak istiyorum. Hap içtim, acaba ondan mı oldum? Haplarımın çoğu duruyordu zaten. 8 günden sonra içmedim bir daha. Baktım var. Bir daha dedim almaya gerek yok. Niye tekrarladı? İlk defa ikinci tekrarını yaşıyorum. <clears throat> Makarnanın hepsini mi yapsam, yarısını mı yapsam? Çünkü fasulye istemiyor. Hiç fasulye yemek istemiyor canım. Şöyle acı atarım üstüne bunun dedim. Fasulye istemiyor. Böyle düşünüyorum şimdi ne yesem, ne yapsam kendi kendime.
Ne oldu annem? Süt mü yiyorsun sen de? Al portakal suyundan da iç ama meyve suyundan da iç. Bak burada var. Bunun da gönlü geziyor. Çorba ısıttım yemedi. He, Sare'ye tost yaptım elinden kaptı. Hı hı. Çeyreğini yedi. Ama yesin bir damlacık da yese. İlaçlarını verdim. Makine azıcık tişörtlerim vardı. Leke yapıyorum önlerini ya. Nasıl beceriyorum bilmiyorum. <clears throat> Onlara attım 2-3 tane tişörtü de. Rüzgar varken dedim asayım. <clears throat> Esra da eşine bugün yardım ediyor. Kız herhalde okulda bugün. <clears throat> Kız okula gittiği zaman pul biber de koyacağım ya. Bayağı bir bol. Yaksın içimi dışımı. Şöyle önce parçalayayım. Tamam, bu kadar. İşte teknoloji, teknoloji dedikleri bu değil mi? 2 dakikada bir tasa koyarım. Salçayı malçayı karıştıracak halim yok.
Geldim.
Geldin.
Geldim.
Geldi. Saçlarını bir toplayıver bakayım. Kızım tost yedi bugün.
Okey.
Babaanne tost yap. Kaşarlı. Acı değilmiş bu salça. Acı mı diye bak anne dedi de baktım akşam acı değil. Efendim. Öyle mi? Öyle mi?
Anne, evdeki 2 dakika saçımı toplar mısın?
Dur kıl gelir, burası mutfak ama şöyle taramadan şöyle bir toplayalım hadi.
Babaanne, mini önlüğümü takabilir miyim? Mini önlüğüm.
Dur tamam veririm şimdi.
He? Sen de mi takacaksın? <laughs> Tamam, ikiniz de takın. Al ablası sen tak.
Ben takamıyorum.
<laughs> Gel Yusuf gel.
Ama ben bağlayamıyorum.
Gel Yusuf.
Ben arkamdan bağlayamıyorum.
<laughs> Ay çok komikler. Dur.
Baba
Dur göstereceğim şimdi size.
arkamı bağla.
Tamam bağlayacağım. Dur önce Yusuf'u bağlayayım. Bir kurtarabilirsem.
<laughs> Babaanne Yusuf'u da.
Dur Yusuf bir dakika.
Babaanne Yusuf çok tatlış oldu.
Değil mi? Git gel. Yusuf gel gel.
<laughs> Yusuf aşçı olmaya gidiyor mutfağa.
Gel. Gel baban gibi aşçı mı olacaksın?
<laughs> Ben minik.
<laughs> Gel gel göstereyim size.
Biz minik ilk aşçı.
Gel. Gelin. Gelin bakayım. Yusuf bir bakayım.
Biz bunu nereye gittiğimizi aldık?
Ha?
Biz bunu nereye gittiğimizi aldık? Söyle.
Kaynarca'ya gittiğimizde aldık annem.
Evet.
Beğendi. Şimdi sen onu niye taktırdın? Onun da hoşuna gitti. İyi bir şey yapıyorum zannediyor.
<laughs> Yardım etmek için.
He. Peki neye yardım edeceksin?
Yemek yapıyorum.
Yemek yapmıyorum.
Salçayı karıştıracağım mı?
<laughs> Sen karıştırma benim salçam acı biber olacak çünkü. Anladın? O da bir şey diyor vallahi.
Hı. Evet.
Bu çünkü zehir zehir.
Gerçekten mi?
Evet buna siz hatta hapşırtır şimdi beni.
Ben hapşırırım.
Heh.
Biliyor musun beni o hapşırtıyor.
Seni hapşırtır, beni de hapşırtır.
Ama en çok beni babaanne beni ama en çok karabiber hapşırtıyor.
He. O hepimizi hapşırtıyor normalde.
O beni daha çok Sayın.
Azıcık daha dökeyim tamam. Ne oldu? Sarılıyorsunuz. Hayırdır? Hasret mi gideriyorsunuz?
Hı hı.
Oo.
Sayın.
<laughs>
Sayı. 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 Sayı.
Şimdi çalkalar koyalım yerine.
Sayı. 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 Sayı.
Ne yapayım ya?
Sayı.
Hiçbir şey yapasım yok.
Sayı.
İşe bakarsan iş çok evde.
Babaanne.
Ama benim yapasım yok bugün.
Babaanne.
Yatasım var sadece.
Oo.
Böyle kafam böyle bambele sanki.
Anne. Anneciğim.
Allah'tan çocuklarımız yaramaz değil.
Babaanne. Sen ne yapıyorsun?
Ben de bilmem ne yapıyorum ben. Ben sanki biliyor muyum ne yaptığımı?
Babaanne şuna bak.
Düşer annem düşer bir yere kafasını vurur. Çeviriyorsun çocuğu. Duydun?
Hayır o benim sevgilim Olmayacak.
Ama şey yapın işte, önlükleri çıkarın. Annen gelince kurabiye yaparsınız. Babaanne kurabiye istiyor canım dedi, yapalım mı?
Önlükleri çıkarmayacağız.
Dedim annenle yaparsın kızım.
Hayır, sen ne yapacağız?
Benim halim yok. Ben bilmiyorum onu.
Biliyorsun.
Nereden biliyorum?
Biliyorum. Biliyorum.
Ben hiçbir şey bilmiyorum. Öğreneceğim. Annem bana öğretirse. <laughs> Bismillahirrahmanirrahim. O zaman yaparız. Gelince öğretsin bana. O gelince ben kendim atarım odaya yatağa. Kafamdan sanki bir ağrı tutacak. Yemeğimi dedim yapayım da. Dur dur. Ay şimdi bakasım yok. Şunları dolaba koyayım. Bu burada kalsın. Çorbası da duruyor tasta. Yusuf da benim gibi gönlü geziyor. Ne anneciğim ne?
Önlüklü, üçümüz önlüklü.
Evet, üçümüz önlüklü. Sare oyalıyor kardeşini. Ben de dedim bitirmiş şunları asayım. 3-5 şey vardı benim bluzların yanına attım. Böyle koyuyorlar ki rüzgarla kuruyu versinler. Sizler iyisiniz inşallah, grip olmayın ya. Bu seneki grip garip garip. Garip grip. Bir acayip. Bir üşüyorum. Bir iyiyim. Ben de çözemedim kendim. Bunları evde giyiyorum da leke oluyor. Sık sık da atıyorum. Ne yapayım? Dedim bunları atarken onları da atayım. Aynı deterjan. Nasıl olsa biraz yükseğe atıyorum. Temiz oluyor. Lekeleri kalmıyor zaten. <clears throat> Şu kızın yakasında vardı ya. Ben dedim acaba şey mi yaptım? Dün kirli mi katladım yanlışlıkla? Evet, kirli katlamışım, çıkmış. Bir dolaba koymuşum. Bugün de çıkarttım giydirmeye, baktım leke. Hemen Piril döküyorum. Bulaşık sabunu yani Piril. İsmi adı üstünde Piril değil de adı. Ağzımız alışmış ya. Bulaşık sabunu işte. Şöyle hafif değdiriyorum o lekelere. Hiç uğraştırmıyor. Saat 4 oldu herhalde. 5'i bulur Esra'nın gelmesi ya da fazla olur. Bilmiyorum. Hangisi olur, hangisi olmaz. Bunları atmış Esra yıkansın diye. Ben de hepsini soktum valla. Şöyle asayım bunu da kurusun çantası. Güzel. Ayıracak halim yok ya. O da şurada kurusun. Of, ne biçim rüzgar biliyor musunuz? Adamı uçuracak bir rüzgar var, fırtına var. Çatılara dikkat etmek lazım. Çiçeklere dikkat etmek lazım. Uçar gider valla. Böyle kenarlara koyuyorlar ya, tepelerimize düşer. Bizim çok oldu üst kattan düştü çünkü böyle havalarda. Allah'tan altından biz geçmedik. <clears throat> Görüşürüz. Çamaşırlar da asıldı. Sare bağırma annem. Bağırma bebeğim. Şunu yıkadım da. Kalsın. Çocuklar canları sıkılıyor. Şey yaptım. Salçalı mı yapayım dedim. Sare'ye soruyorum genelde. Makarna yaptığım zaman. O salçalı istedi. Soğuk sudan geçirmem. Özü gidiyor. Şöyle bir kaşık koyacağım. Çok da abartmayacağım.
He? Bağırmayın. Darılırım. Üzülürüm. Gıdıklıyormuş, onu gıdıklıyormuş ablasını. Fasulye de var, taze fasulye. Yanına da makarna. Da Allah ne versin. Bir paketi yaptım, yapayım yapmayayım diye karar veremedim. Dedim yapalım. Bu kadar evde büyük boğaz varken ne olacak makarnanın bir paketinden, değil mi? Bir tabak Sare yese, bir tabak ben yesem, bir tabak Esra yese.
Dede.
Efendim. Tamam.
Biz geldik.
Salçalı yaptım kızım. Bitti mi?
Hı hı.
Bitmemiş ki kızım bu.
Yemeyeceğiz.
Yemeyeceksiniz.
Hı hı.
Niye bağırıyorsunuz siz?
Çünkü o benim karnımı ayaklarıyla vuruyor.
Ama sen de ona fırsatı verme anne. Ay ne güzel yakışmış önlük, çıkarmıyor da. <laughs>
Ben bunu geceye kadar çıkarmayacağım.
Şimdi annen gelirse derse gireceksin. Sen kitap okumaya devam et bence, söz vermişsin.
Okudum.
Okudun o kadar olmaz.
Bitirdim. 10 sayfa okudum.
Ezber, ezber anlat o zaman bana. Okuduğunu anlatacaksın. Bak Yusuf olsa hemen bülbül gibi anlatır oradan. E, e, e.
Anlatayım mı?
Canlarım kusura bakmayın ya. Gerçekten hiç halim yok.
Anlatayım mı?
Anlatma.
Anlatacağım.
Ne?
Anlatmamı istiyordun. Babaanne ilk başta anlatmamı istedin.
Tamam sonra anlatırsın çünkü seni dinleyecek halim yok. <laughs> He. Ne? Çok da yakışmış ya oğluma, baksanıza ne kadar yakışmış. Önlüğü. Önlüğü kızıma daha çok yakışmış tabii ki. Yani karıştırmayayım. Önce kızıma yakışmış ya, pembe pembe. Oh. Hadi git. Hadi git, Allah'a emanet olun.
Beni uçan roket yap.
Seni uçan roket ben yapacağım. Uzaya göndereceğim.
Beni uzayda yemek yap.
Ee.